Yarış çok iyi gidiyor. Takımlar sıralamasında çok büyük bir iddiamız yok ama takım içi güzel bir çekişmemiz var.
Kendi aranızda yarışıyorsunuz.
Kendi aramızda <laughs> en hızlı tur atma çabamız var kendi aramızda.
Evet, yarışınızı yaratmışsınız. Ben sizin tarzınızın daha böyle gravel, dağ, dağ, taş, tepe bindiğinizi ve daha uzun turlar yaptığınızı biliyorum. Aslında bu birazcık size uygun çünkü 24 saat boyunca sen çok uzun süreler binmeye alışık olduğun için senin için çok keyifli geliyordur.
Evet.
Birçok insana göre çok farklı. Sen belki sabahtan akşama kadar kendin bile binebileceğini tahmin ediyorum. Nasıl gidiyor organizasyon?
Organizasyon çok güzel. Biz çok keyif alıyoruz. Zaten sürme kısmı okey. Sonrasında bir de muhabbet etme kısmı daha keyifli geliyor. Biz bir de dayanıklı sporuna biraz daha alışkınız. Geçen hafta çıktık, 24 saat sürdük zaten. O yüzden çok mutluyuz ya burada olmaktan.
Evet, evet. Yarış haline burada getirdiniz ve bir de kendi aranızda yarışıyorsunuz.
Kendi aramızda yarışıyoruz ya, o çok iyi.
En mantıklısı, en mantıklısı.
Ekrem'i bitireceğim. <laughs>
<laughs> Herkesin stratejisi takımdaki bir kişiyi bitirmek anladığım kadarıyla.
Hepimiz Ekrem'i bitirmeye çalışıyoruz.
İddia var mı?
Aa, iddia koymadık ya.
Bence iddiayı koyun.
Bir iddia koyalım.
Gecenin ilerleyen saatlerinde iddiayı öğrenmeye geliyorum.
Tamam.
Çok teşekkür ederim Buğra.
Rica ederim. Görüşürüz.